Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, İbrahim suresinde Rabbimiz ahirette olacak bir hadiseyi, şeytanın cehennemde yapacağı mitingi, cehennemde vereceği konferansı bize canlı yayın aktarıyor. Allah'ım yarın ahirette o konferansta, o mitingde olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Yani cehennemde şeytanın bir kürsüsü var. Lanet halkalarıyla efendim kuşatılmış. Cehennemde herkes yanarken şeytan o kürsüye çıkacak. Ey cehennemlikler der demez herkes toplanacak. Ya arkadaş bak, demiyor ki bir tanesi, yahu bizim bu cehenneme gelmemize bu adam sebep oldu. Hala yani bundan bir medet var, bir ümit var. Yine bu buraları biliyor. Belki bir çıkış yeri mi var acaba diye. Ne diyecek diye bir toplanacaklar. Reisimiz çıktı, bakalım ne diyecek. Ne diyecek şeytan? E şeytan dünyada ne dediyse onu diyecek size işte. Dünyada ne dedi? Efendim işte yemenize bakın, keyfinize bakın, zaten dirilmeyeceksiniz, cennet yok, cehennem yok. Bunlar hep vesvesesini veren kim? Şeytan. Bakın şimdi cehennemdeki konuşmasına bakın. Ve kâle şeytan. Şeytan cehennemde o mitinginde diyecek ki lemmâ kudiyel emru. Allah karar verdikten sonra, yani cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme gittiği zaman cehennemde şeytan konferansında sözlere şu şekilde başlayacak. İnnallaha va'adekum va'del hak. Şimdi konferans veriyor, söylüyor. Allahu Teala Hazretleri bir vaatte bulundu ve vaade hak oldu mu? Herkes diyor ki evet oldu. Allah-u Teala'nın vaadi neydi? İman edip salih amel işleyenler cennete gidecek. İnkar edenler, isyan edenler, küfredenler cehenneme gidecek. Ey cehennemlikler, Allah-u Teala vaadini de durdu mu? Cehennemlikler diyor ki evet, Allah-u Teala sözünü tuttu. Ve vaadtukum. Ben de size bir vaatlerde bulunmuştum. Ben de size dünyada vaatlerde bulundum. Ne vaadine bulundum? Yahu keyfinize bakın, yemenize, içmenize, toprak olacaksınız, dirilmeyeceksiniz. Bunlar şeytanın vaatleriydi. Evet, bunlar heyecanlanıyor şimdi. Bakalım ne diyecek acaba? فَاَخْلَفْتُكُمْ. Ben vaadimden caydım. Yani Allahu Teala vaadinde haktır. Ben ama vaadimden, sözümden caydım. Vay Allah senin belanı versin. Şimdi cehennemdekiler başlıyor ona lanet okumaya. Sen lanet ne okuyacaksın? Sen yandığında kaldın orada. Sen ona lanet okusan ne senin karın var? E artık beraber oradasın. Bunu söylemek için bizi topladın diye insanlar onlara, şeytana söyleyecek. Şeytan hemen savunmaya geçecek. Ve mâ kâne li aleykum min sultan. Durun bakayım dedi ya. Niye bana lanet okuyorsunuz ki siz? Benim size karşı bir gücüm mü vardı? Bir saltanatım mı vardı?
Yani ben sizin zorla mı kolunuza girdim, sizi zina ettirdim? Zorla mı sizin efendim inkar ettirdim? Zorla mı size içki içirdim? Zorla mı size kumar oynattım? Ben size karşı bir gücüm yoktu ki. İlla en da'avtukum. Ancak ben size bir davette bulundum. Fıs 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 bir vesvese verdim. Festecebtüm li. Siz bana bayıla bayıla icabet ettiniz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'ini gönderdi. Bu kadar peygamberler gönderdi. Bu kadar ezanlar Allahu Ekber, Allahu Ekber diye inim inim dünya inledi. Onlara kulaklarınızı kapattınız. Bu kadar ulema, evliya gönderdi kapınıza kadar, evinize kadar, ocağınıza kadar. Ben size bir vesvese, siz bütün hepsini elinizle terk ettiniz. Bana tabi oldunuz. Bana icabet ettiniz. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Bugün beni tenkit etmeyin, bana lanet okumayın, kendinizi tenkit edin. Bugün bana bir şey demeyin. Dedikten sonra مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ ve مَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي. Ne ben sizi buradan kurtarabilirim, ne de siz beni buradan kurtarabilirsiniz. Hep beraber bu cehennemde yanacağız. Ve şeytanın şu sözüne bakın ki kardeşlerim. İnni kefertu bima eşrektumuni min qabl. Siz bundan önce beni Allah'a ortak ediyordunuz ya. E bugün puta tapan kime tapıyor? Şeytana tapıyor. Bugün işte kadına tapan, efendim ben paraya tapıyorum dese, ben şu kadına tapıyorum dese, hep onlar kime tapmış oluyor? Şeytana. Niye? Şeytan diyor ona, ona tap diye. Bugün fareye tapan var, ineğe tapan var, puta tapan var. Bunlar hep kime tapıyor aslında? Şeytana tapıyor. Elem e'hed ileykum ya beni Adem'e ella ta'budu şeytan, Yasin-i Şerif'te. Ey Ademoğlu, ben demedim mi size şeytana tapmayın? Halbuki ben adam şeytana tapıyorum demiyor, puta tapıyor. İşte Mevla o vesveseyi veren şeytan olduğu için bir insan neye taparsa tapsın, onun taptığı aslında nedir? Şeytandır. Şeytan diyor ki bak, inni kefertu, ben artık inkar ediyorum. Neyi? Bima eşrektumuni min kabl. Bundan önce siz diyor beni Allah'a ortak ettiniz ya, ben diyor bunu kabul etmiyorum, ben Allah'ın ortağı değilim diyor. Ben bu işten beriyim diyor. İnnaz zalimine lehum azabun elim. Bugün zalimlere, yani bana ve size can yakıcı bir azap var diyecek şeytan bu konferansında, bu mitinginde. Allah'ım o gün orada olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Bugün onun vesveselerinin peşinden, adımlarının peşinden gitmekten bizleri muhafaza eylesin. Rabbimizin davetlerine, ezanlarına, Kur'an'ına, sohbetine, sünnet-i seniyeye ittiba eden, şeytanın adımlarına tabi olmayan kullarından olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin.